Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni. Ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten. Vapur düdükleri ötmededir. Etraf alaca karanlık. Köprü açıktır henüz. Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam. Yolculuğumuzun sürmüş oldukça. Gece demir köprülerden geçmiştir tren. A başında 5-10 haneli köyler. Telgraf direkleri yollar boyunca. Koşuşup durmuş bizle beraber. Şarkılar söylemişim pencereden. Uyanıp uyanıp yine dalmışım. Biletim üçüncü mevki. Fakirlik halim. Lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş. Sana sapancadan bir sepet elma almışım. Ver elini Haydarpaşa demişiz vapur rıhtımdadır, pırıl pırıl. Hava hafiften soğuk, deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya, bir nefeste çıkmışım bizim yokuşum. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam, kim o dersin uykulu sesini içerden? Saçların dağınıktır, mahmursundur, kim bilir ne güzelli görünürsün sevgilim bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni. Ki daha sesler kalkmamıştır Haliç'ten, fabrika düdükleri ötmededir.